Evet arkadaşlar, merhaba. Bu seminerimizde derleme makaleler hakkında bilgi vereceğiz. Derleme makale nedir? Seminerimizin birinci bölümü olacak. İkinci bölümünde de nasıl yazılacağından bahsedeceğiz. Bu derste seminerlerimizi biliyorsunuz enerji verimliliği derslerimiz kapsamında yapıyoruz. Bu kapsamda projelerimizde makalelerimizi nasıl yazacağımız hakkında bilgi veriyoruz. Peki neden derleme makale yazılır? Önce onunla başlayalım. Bu ders kapsamında neden bu işi yapıyoruzla başlayalım. Çok önemli bir konu çünkü bazen konunun ana fikri kaçabiliyor. Bunun kaçmaması için makul ve mantıklı hedefe yönelik iş yapmamız için, doğru iş yapmamız için bunu mutlaka tartışmamız lazım. Birincisi arkadaşlar, bizim çalıştığımız konuda, yani bu enerji verimliliği konusunda evet bazı kaynaklar var, doğrudur, spesifik kaynaklar. Ama genel olarak bu ders kapsamında ele aldığımız konularda Türkçe kaynak sıkıntısı çekiyoruz. Dolayısıyla ele aldığımız konularda gerçekten işe yarar. Firmalarda efendim çalışan mühendislerin kullanabileceği, uygulanabilecek bilgi üretmek için, Türkçe kaynak üretmek için bu çalışmayı yapıyoruz. Bu bir. İkincisi, sizler için kalıcı bir bilgi birikimi sağlamak hedefliyoruz. Bu projeler kapsamında yaptığınız işte bu çalışmalar doğrultusunda edindiğiniz bilgiler ölene kadar sizinle birlikte kalacak. Neden? Çünkü bilgiyi siz üretiyorsunuz. Eğer yüz yüze eğitim olsaydı, tahtanın başında ben anlatıyor olsaydım bunları, bunlar kaybolup gidecekti. Fakat üretimi siz yaptığınız için, kendi ellerinizle ürettiğiniz için ölene kadar sizinle birlikte kalacak. Dolayısıyla bu bilgi kalıcı bilgi birikimidir. Neden önemli? Çünkü bu okuldan mezun olduktan sonra hangi konuyla ilgili çalışıyorsan, diyelim ki elektrik motorları ile ilgili çalışıyorsun. Bir yere iş başvurusunda bulunduğunda ben elektrik motorlarında enerji verimliliği konusunda buyurun böyle bir makale yazdım. İşte bunun yazarlarından birisi benim. Bu konuda ehil sayılabilirim. Beni bu işe alın. Ben bu konuda sizinle çalışabilirim diyebilir. Veya elektrik motorlarında enerji verimliliği konusunda ticari faaliyet gösteren bir firma kurabilirsiniz. Dolayısıyla bu bilgi birikimi size ekmek yedirecek olan bilgi birikimidir. Yani kesin demeyelim de ekmek yedirme ihtimali olan bilgi birikimidir. Mutlaka cebinize koymanız, ileride uygulamak üzere cebinize koymanız lazım.
Üçüncüsü tabii ki doğal olarak üniversitenin fonksiyonu nedir? Bilgi üretmektir, değil mi? Bu bilgiyi üretmek üçüncüsü. Dördüncüsü literatür nedir? Burada yanlış yazmışım, hatalı yazmışım, düzeltirim onu. Literatür nedir? Bunu öğrenmeniz. Maalesef biz Türkiye'de literatürün ne olduğunu öğrencilerimize şimdiye kadar öğretmiyorduk. Bunun büyük bir eksiklik olduğunu fark ettim. Hatta bugün piyasada çalışan mühendislerimiz bile eğer akademisyen değilse, akademide bir şekilde bulunmadıysa literatürün ne olduğunu bilmez arkadaşlar. Dolayısıyla bu son derece büyük hatadır aslında. Literatür herkes içindir, bilim herkes içindir. Yani sadece bilim adamları üniversitelerde master doktora yapanlar ya da akademisyenler, hocalar literatürü tarasın, bilimsel makaleleri tarasın. Diğer mühendisler, işte konuyla ilgili firmalarda görev yapan, çalışan mühendisler taramasın, okumasın diye bir şey yok. Yani öyle bir ayrım yok. Dolayısıyla siz bu devir, bu dönemde yani lisans öğrencisiyken daha literatürün ne olduğunu artık biliyorsunuz, nereden bulacağınızı biliyorsunuz ve nasıl tarayacağınızı biliyorsunuz. Anlaşıldı mı? Bu yüzden de bu derleme makalelerini yazıyoruz. Son derece önemli buluyorum ben. Beşincisi, kalıcı bir eseriniz olması için bu çalışmayı yapıyorsunuz arkadaşlar. Bizler yitip gittikten sonra, alemi berzaha göç eyledikten sonra arkamızdan belki hayır dua ederler. Bir eser bırakmış oluruz. Hem de bilimsel bir eser bırakmış oluruz. Toplumun ilerlemesinde katkı bir nebze de olsa, bir çimdik de olsa bizim de bir çimdik tuz kadar katkımız olmuş olur. Bu da çok önemli bir şey tabii. Maslow'un ihtiyaçlar piramidindeki eser bırakma biliyorsunuz piramidin en üstünde yer alır. İşte siz onu şimdiden yapmış olacaksınız. Peki derleme makale neden yazılır? Buna ne gerek var? Efendim belirli bir konuda bilgi birikimini ortaya koymak için derleme makale yazılır. Aslında bu biraz böyle akademisyenleri ilgilen, yani ben bu konunun uzmanıyım diyebilmek için genelde yazılır. İkinci olarak belli bir konudaki boşluğu belirtmek için, yani bir bilim alanında şurada şu konuda çalışmaya ihtiyaç var, bu konuda boşluk var, bunu göstermek için de derleme makaleler yazılır.
Efendim, üçüncü olarak kavramsal bir çerçeveyi belirlemek için. Yani işte enerji verimliliği konusu şudur, şudur, şudur. Enerji verimliliği kavramını nelerin dahil olup nelerin hariçte tutulması gerektiğini, mesela nelerin çalışılması gerektiğini belirlemek için derleme makale yazılır. Dördüncü olarak bir metodolojiyle ilgili bilgi vermek için ve beşinci olarak da spesifik bir soruya cevap vermek için derleme makaleler yazılır. Şimdi bunların arasında siz neden yazıyorsunuz? Tabii ki birincisi, yani az önceki dördüncü madde oluyordu. Bir metodolojiyle ilgili bilgi vermek için. Farz edelim ki işte tekstil sektöründe çalışıyorsunuz, işte boya fabrikasında çalışıyorsunuz, buhar kazanları üzerinde enerji verimliliği çalışıyorsunuz. Enerji verimliliği nasıl tespit edilir? Hani bu metodolojiyi derleyip aktarmak üzere bir derleme çalışması yazabilirsiniz. Efendim, ne ölçümler yapılır? Nasıl ölçülür? Nereden ölçülür? Bunlar nasıl hesaplanır? Bununla ilgili bu metodolojiyi derleyip toparlamak ve derli toplu bilgi vermek için yazabilirsiniz. Ya da spesifik bir soruya cevap vermek için yazabilirsiniz. Mesela bize siz konuyu tespit edin, biz akademik çalışmasını yapalım kampanyamıza katılan firmalardan birisi ne söylemişti bize? Biz işte bir alt motor sınıfından üst motor sınıfı, daha verimli motor sınıfına geçmek istiyoruz. Ne zaman geçmemiz lazım? Yani bununla ilgili bize bir bilgi verin demişti. Mesela bu soruya cevap vermek için, yani spesifik bir soruya cevap vermek için derleme makale yazılır. Efendim, yanma sistemlerinde nereden neler ölçülür? Bu soruya cevap vermek için derleme makalesi yazılabilir. Efendim, elektrik sistemlerinde enerji verimliliği parametreleri nelerdir, nasıl ölçülür, nasıl hesaplanır gibi bir soruya cevap vermek için de yine derleme makale yazılır. Peki ama bu derleme makale nedir? Efendim, derleme makale belirli bir konuda daha önce yayınlanmış araştırmaların sonuçlarının değerlendirilmesini ve tartışılmasını öngören, bu amaçla yazılan makaleleri denir, derleme makale denir. Çoğu akademik makale gibi derleme makalenin de en az 3 temel öğe içermesi gerektiği söylenir. Bu 3 öğeye geçmeden önce hemen bir konuda Bir bilgi daha vereyim, hatırlatma yapayım. Bildiğiniz gibi bilimsel çalışmalarda biz yargı belirtmek istiyorsak üç şey yapmamız gerekiyor. Bilimsel çalışma bilgi verir. Bu bilgiyi bir, elle hesaplayarak yani analitik yöntemle elde etmiş olmamız lazım. İki, deneysel yöntemle. Bu analitik yöntem elle hesaplama. Eksperimental yani deneysel yöntem, bir deneyi yaparsınız, sonucunu verirsiniz. Ben denedim, bu sonucu buldum diyebilirsiniz. Üçüncüsü simülasyon yöntemi. Genelde bu üçünün en az iki tanesinin birbirini doğrulaması istenir. Bunların üçünü de yapmadıysanız bilgiyi üretmemişsiniz demektir ki kafanıza göre bilgi veremezsiniz. Yani mesela Türkiye'de enerji verimliliği motorlarda işte %80'dir. Hani böyle bir zaten saçma bilgi de ama böyle bir bilgiyi veremezsiniz. Çünkü araştırmış olmanız lazım. Ya hesaplayacaksınız, ya deney yapacaksınız, ya simülasyon yapacaksınız. %80'i bulacaksınız, ondan sonra söyleyeceksiniz. Ya da bunu yapan bir makale bulacaksınız. Tamam, o makaleden derleyerek bu bilgiyi vereceksiniz. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla derleme makale nedir? İşte ben kendim deney yapmadım veya analitik olarak çalışmadım veya simülasyon yapmadım. İşte derledim, diğer bunu yapanların makalelerinden derledim bilgiyi. Şimdi bu derleme bilgiyi veriyorum. Maksadıyla oluşturduğunuz makale derleme makaledir. 3 bölümden oluşur dedik. Giriş, gövde ve mesaj bölümü. Şimdi bakalım. Giriş bölümünde arkadaşlar konu nedir? Neden bu kadar önemli? Hangi çalışmalarda bu konuyla ilgili ne yapıldı? Ve bu makalenin önemi nedir? Veya hangi boşluğu doldurmaktadır? Sorularına cevap verilir giriş bölümünde. Şimdi bunu bir örneklendirelim. Mesela az önce söyledik ya işte tekstil sektöründe boyama amaçlı buhar kazanı konusunu inceliyoruz, farz edelim. Konu nedir? İşte tekstil sektöründe, tekstil boya sektöründe kullanılan buhar kazanlarında enerji verimliliği. Bu konu neden bu kadar önemli? Tekstil sektörü Türkiye'nin işte ticaret hacminde şu kadar işte bir oranı teşkil etmektedir. Tekstil sektörünün içerisinde boyama ile ilgili kısımlar işte sektörün şu %20 büyüklüğünü teşkil etmektedir. Tekstil boya sektöründe de maliyetlerin farz edelim %25'ini işte enerji giderleri oluşturmaktadır. Bu cümlelerin tamamı literatürden bulunması lazım. Tamamı atıf gerektirir ve bu işi yapanların atıflarının yapılması gerekir burada. Çok önemli.
İşte böylece ne yaptık? Konu nedir? Neden bu kadar önemlidir? Sorusuna cevap vermiş olduk. Konuyla ilgili hangi çalışmalarda neler yapıldı? Efendim mesela Ahmet bir ısı eşanjörü geliştirdi bununla veya tasarladı veya işte deneylerini yaptı ve ısı eşanjörüyle ısının geri kazanabileceğini tespit etti. Ama işte Ahmet'in yaptığı çalışmada kışın geri kazanılan ısı ofis ısıtmasında kullanıldı. Kışın çok mutlu oldular ama yazın ofis ısıtmasında bu ısı kullanılamayacağı için mesela Ahmet'in çalışması yalnızca kış mevsimine hitap eden bir çalışma olarak kaldı. Bunun üzerine Mehmet de bir çalışma yaptı. O da bir eşanjör koydu ama koyduğu eşanjör mesela reküperatördü. Reküperatörle buhar kazanındaki giriş havasını ısıttı. Böylece hem yaz hem de kışın son derece mutlu yaşadılar mesela, her neyse. Mesela ne oldu şimdi? Konuyla ilgili hangi çalışmalar yapıldı ve bilim hangi noktaya getirildi? Bunu açıklamış olduk, değil mi? Ve bu makalenin önemi nedir? Yani bu makale hangi boşluğu dolduruyor? Bu makale yazılmasaydı ne eksik kalırdı? Biz bu makaleyi yazmakla nasıl böyle yüce bir iş yaptık? Bunu okuyucuya ve editöre ikna etme yeri. Giriş bölümünün son paragrafı. Evet, devam edelim bakalım. Gövde bölümünde yine konu nedir? İşte tekstil sektöründe kullanılan boyama amaçlı kullanılan buhar kazanı. İşte bu gövde metninde artık bunu açacağız. Çeşitleri nelerdir? Hemen buhar kazan çeşitlerinden bahsederiz. İşte öbür diğer çeşitlerinden bahsettikten sonra lafı tekstil sektöründe boya için kullanılan buhar kazanına getiririz. Ondan sonra biz işte hangisinin üzerinde durduğumuzdan bahsederiz ve enerji verimliliği açısından ufak bir değerlendirme yapar. Böylece gövde metninde geçmiş oluruz ve en son geliyoruz hikayemizin mesaj bölümüne. Yani yazdığımız makalenin mesaj bölümü. Bizim için en önemli bölüm burası. Çünkü bu bölümde bu makaleyi okuyacak olan meslektaşlarımıza, örneğin mühendislere verdiğimiz mesaj burada olacak. Yani esas bizim makalemizi okuyanlar bir şey alacaklar ya, bir şey alıp ceplerine koyacaklar. Nasıl siz derleme makaleyi oluşturmak için diğerlerinin yaptığı, yazdıkları makaleleri okuyorsunuz ve cebinize oradan bir şey koymaya çalışıyorsunuz. İşte bizim başkasının cebine konulmak üzere bilgiyi derleyeceğimiz yer bu mesaj bölümü. Örneğin mesela o tekstil fabrikasındaki buhar kazanı ile ilgili hangi tür ölçümler alınır, ölçümler nereden alınır, nasıl alınır, elde edilen ölçüm değerleri nelerdir, nasıl hesaplanır, işte hangi denklemler kullanılır, Ve varsa örnek vaka analizi de verilir. Böylece mesaj bölümü tamamlanır. Mesaj bölümünde istersek mesela bir algoritma verebiliriz. Veya bir flowchart, böyle akış diyagramı şeklinde tarif edebiliriz. Bu bölüm makalenin en önemli ve en özel bölümü olduğundan bilhassa ya ben işte tekstil sektöründe buhar kazanlarından sorumlu bir mühendis olarak çalışıyor olsaydım bu makaleden ne beklerdim sorusuna tatminkar bir cevap verene kadar bu bölümün olgunlaştırılması gerektiğini unutmayın. Ona göre hazırlayın arkadaşlar. Peki. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Seminerin ikinci bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.